Kış yaklaşırken artan ısınma giderleri sizleri düşündürüyor mu? Öyleyse doğalgaz faturalarında yüzde otuz beş tasarruf sağlamaya ne dersiniz? Sayın seyirciler, üstelik bu tasarruf formülü doğalgazın yanı sıra kömür, fuel oil ya da elektrikle çalışan kalorifer sistemleri için de geçerli. Ayrıntılar haberimizde.
Doğalgaza gelen zamların faturalara nasıl yansıyacağı kış aylarında daha iyi anlaşılacak. Vatandaşsa bu rakamı düşürmek için tasarruf arayışı içinde. Girişimci Ümit Özdoruk'un TÜBİTAK onaylı solüsyonu bu arayışa çözüm sunma iddiasında. Hydromx adı verilen solüsyon doğalgazın yanı sıra kömür, elektrik, fuel oil ile çalışan bütün kaloriferli ısınma sistemlerinde de kullanılabiliyor. Solüsyon sistemde daha uzun süreli olarak yüksek ısıda kalıyor ve daha az enerji tüketilmesini sağlıyor.
Bir sistemde su olduğunda mesela odayı yirmi beş derece yapmak istiyoruz iki farklı sistemde. Bunu Hydromx olan sistem yirmi dakikada yaparken su olan sistem yarım saatte yapıyor. Bu on dakika daha önce sistemin kendini kapatması anlamına gelir. on dakika daha az doğalgaz yakması, on dakika daha az elektrik harcaması, on dakika daha az havayı kirletmemiz, sistemin ekonomik ömrünün uzaması.
Solüsyon kalorifer sistemindeki suyun yerine konuluyor. Bu işlem için herhangi mekanik bir değişiklik gerekmiyor. Dolayısıyla sistemin maliyeti sadece teknik servis ve solüsyonun maliyetiyle sınırlı kalıyor.
Kullanıldığı yerdeki kimyasal miktarına göre değişiyor bu ama e, kullanıldığı yerdeki faturadan sağlayacağı tasarrufla ortalama olarak üç ya da dört ayda kendini amorti edebilen bir sistem.
Solüsyon yüz metrekarelik bir dairede kullanılan miktara göre yaklaşık üç yüz Y T L'ye uygulanabiliyor.